Evet arkadaşlar, şimdi Mert'le Ördekli Park'a gideceğiz. Orada ördekler, tavuklar, keçiler, inekler, bütün hayvanlar var orada. Mert polis kıyafetlerini giydi.
Ve karton, orada karton ket var biliyorsun değil mi?
Onları kovalayacak. Evet, karton ket de varmış orada, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Sonra silah. Ördekleri patlattı.
Evet, parka geldik çocuklar. Mert bu parkı çok seviyor çünkü burada çok güzel hayvanlar var. Mert, anneciğim, ilk başta ne yapmak istersin? Parka mı gidelim?
Bu ne?
Mert hemen bir şeyler gördü.
Güle güle.
Güle güle. Evet arkadaşlar, Mert parka geldi. Kaykaya binecek, salıncağa binecek ve daha sonra ördeklerle oynayacakmış. Hangisine bindin anneciğim?
Bunda
Mavi olana. Kay bakalım.
geleceğim.
Nasıl geleceksin?
Anne sen burada dur bir.
Ben burada duracağım. Burada daha güzel görünüyor. Hadi kay bakalım. Polis Mert geliyor, kayıyor. Çabuk çabuk çabuk. Bekliyorum, aşağıda bekliyorum. Gel bakalım. Mert düştü. Aferin anneciğim. Hadi gel. Ama öyle olmaz anneciğim. Merdivenlerden gitmen lazım. Hadi gel bakalım, gel gel gel. Koş bir daha.
Önce taksi yap.
Önce taş aldık. Evet, bu park çok güzel. Bugün hava da çok güzel. Mert toprakla oynayacak. Hot Wheels'larını da getirdi. Ördeklerle oynayacak. Bugün güzel bir vakit geçirmek istiyor Mert burada. Polis Mert geliyor. Polis Mert geliyor. Geliyor geliyor. Mert taş attı kaydıraktan. Mert hep böyle yapıyor. Hadi kay bakalım anneciğim.
Böyle mi kalkacak?
Evet, istediğin gibi kayabilirsin. Sırt üstü kay. Hani sen böyle ellerini koyuyorsun ya. Bakalım arkadaşlar öyle de görsün. Evet böyle. Mert böyle bebekken kaymayı çok seviyordu. Hadi kay bakalım. Gel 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 gel. Aferin sana.
Hayır.
İşte böyle düştü ama bir şey olmaz.
Ah, bırak.
Bırakıyorum. Bıraktım. <laughs> Mert mavi salıncağa bindi.
Burada az gidiyor.
Tamam, ben biraz hızlı yapacağım o zaman. Mert polis oldu bugün. Salıncağa biniyor, kaydırağa biniyor. Bugün Mert sadece mavi şeyler seviyor. Mavi challenge. <laughs> Değil mi anneciğim? Mert ayaklarını bilerek bana değdirmeye çalışıyor. Hoppa. Aferin anneciğim. Güzel mi böyle? Mert salıncağı seviyor musun?
Gel.
Mert küçükken salıncağı hiç sevmezdi. Ama artık seviyor. Değil mi anneciğim? Bak. Mert yapma öyle anneciğim. Mert çok yaramazlıklar yapıyor.
Mert şimdi ördeklerin yanına geliyor. Çocuklar bakın. Çok güzel ördekler var burada. Tavuklar da var. Ama tavuklar öbür tarafta. Şu çiftliğin içinde de keçiler ve inekler var ve atlar. Mert sürekli ördekleri kovalıyor. Mert, ördekleri beğendin mi? Şunlara bakın, siyah ve beyaz olanları çok güzelmiş. Mert tavukların yanına da gel. Baksana bu ördeğin kafası yeşil anneciğim. Mert bak, bu yeşil kafalı ördek. Koş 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 onların yanına git. Çok büyükler. <laughs> Mert diyor ki sizi gidi sizi. Mert hayvanları çok seviyor. O yüzden sürekli onların yanına gelmek istiyor. Öbür park bizim evimize daha yakın ama orada hayvanlar olmadığı için Mert onların yanına gitmiyor. Bakın burada da çok güzel tavuklar ve ördekler var. Şu ördeklere bakın ne kadar güzel. Bunlar çift galiba. Mert yapraklarla oynuyor. Çok iğrenç. Mert'in bugün banyo yapmamız lazım. Mert yeter anneciğim. Sonbahar mı desem, kış mı desem bilemedim ama yapraklar her zaman burada. Mert yaprak dansı yapıyor. Gözünü kapat anneciğim, gözüne girmesinler. Gözünü kapat. Eve gidince hemen banyo yapmamız gerek, tamam mı?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Tamam yeter, hadi gel. Mert bu elindeki ne anneciğim?
Sopa.
Sopa mı? Dur, saçında yaprak var, çok komik olmuş. Bak burada anneciğim, çıkardım. Mert kendine sopa buldu. Silahıymış. Mert ne yapıyorsun böyle? Mert yapraklara doyamadı. Mert yapraklarla oynamayı çok seviyor. Mert bütün kıyafetlerini kirlettin anneciğim. Hazine mi arıyorsun? Mert hazine arıyor yaprakların içinde. Aynı tavuklar gibi yapıyor. Tavuklar da böyle yapıyor anneciğim. Sürekli yaprakları böyle böyle atıyorlar.
Ben de bir yay bayağı geldim.
Yağmur mu yağdı?
Evet.
Mert yağmur yağdığını söylüyor ve havaya taşlar fırlatıyor. Mert kafamıza gelecek.
Oo.
Nereye atıyorsun anneciğim? Çiftliğe mi atıyorsun? Bugün keçilerin yanına gelmek istemiştik ama keçiler burada yokmuş arkadaşlar. Keçiler bugün galiba başka bir yere gitmiş. Değil mi anneciğim? Onların yanına gitmek ister miydin Mert? Bana bak bakayım. Hadi arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Öpücük yapar mısın anneciğim? Hayır böyle. Hadi yap. Mert hadi anneciğim.
Güle güle arkadaşlar. Çok seviyorum.
Mert sizi çok seviyormuş ve kanalına abone olmayı unutmayın. Mert keçilerin yanına gidiyor şimdi. Burada keçiler var ve anne keçinin iki tane yavru keçisi var. Çok güzeller. Bakar mısınız? Aynı Mert gibi bunlar da bebek keçi. Anneciğim bakar mısın? Çok küçükler. Senin gibi bunlar da bebek. Yanlarına gitmek ister misin?
Evet.
Tamam hadi koş koş, annesi bir şey yapmaz. Yanına gider misin? Bakar mısın? Küçücük. Görüyor musunuz ne kadar tatlı? İki tane bebek keçi.
Burada çok güzel.
Mert sen keçileri sevdin mi?
Evet.
Çok mu güzeller anneciğim?
Ve bu yarı takıyorum.
Tamam gel bakalım, annesi bize bakıyor. Gideceğiz, eve gideceğiz şimdi.
Hayır.
Evet hadi son bir kez kayalım, beraber kayalım mı? Sen kay sonra ben de geleceğim.
Hayır, sen bu yarı kay.
Tamam. Ay ben korkuyorum <laughs> hadi.
Hayır, hayır. Sen korkma.
Hadi sen git, ben de geleceğim. Sen git. Hadi.
Tamam, yapıyorum.
Ama sonra hemen oradan çık.
<laughs>
Aa!